Yöresel ürünlerin tanıtılmasından yöresel sanatımıza, kültürümüze kadar birçok dalda dünyayı, dünyayı yerelden haberdar ediyorlar. Onun için mahalli basına büyük önem vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bir siyasi parti mahalli basından sorumlu bir genel başkan yardımcısı atadı. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Maksut kardeşim tek görevi mahalli basını dolaşmak, mahalli basının sorunlarına bakmak ve o mahalli basındaki evlatlarımızın aybaşı geldiği zaman neler çektiğini, o mahalli basındaki arkadaşlarımızın internet ödemelerinde nasıl zorluklar çektiğini, o mahalli basındaki kardeşlerimizin uydu yayınına çıkmak için televizyonlarda neler çektiğini, bütün bunları biliyoruz. Ama bunların çaresini de biliyoruz. Bu sorunların çaresi var. Bu sorunların çaresi Türkiye Değişim Partisi'dir.